Güzel bir günden merhaba hepinize. Dinlen dinlen dediniz. Vallahi işte böyle. Yok bu da fazla oldu canım. İşte böyle hanımefendi hanımefendi oturdum. Dinleniyorum. <laughs> Gerçekten bugün tam böyle hani off günü diyorlar ya, mola günü oldu benim için. Böyle dinlendiğimi, kollarımdan böyle bir şeylerin geriye geriye böyle çekildiğini hissediyorum. Bayağı yorulmuş. Elim kolum çok yorulmuş. Hani beden değil ama şu kollar fena yorulmuş. Esintiye bakar mısınız? Sabah kalktım. Baktım bayağı serin. Önce böyle Tarzan gibi iniyordum. Sonra üşüyeceğim. Hemen polar ceketimi aldım, giydim. Bahçede biraz çapa yaptım. Hani bunları niye çekmedim? Her gün bakın ben çapa yapıyorum. Bakın ben şu işi yapıyorum. Olmaz. Değişik bir şey olursa çekeyim dedim. İşte çapa işlerimi bitirdim. Bal kızımla güzel birazcık benimle oynaştı. Birazcık gitti <laughs> zibidimle oynaştı. Ay çok oyuncu bu ya. Gidiyor resmen zibidiye bulaşıyor. Arka ayağından böyle dişleriyle yokluyor, yok kulağını çekiştiriyor. O garibim önce hiç ses etmiyor. Ama sonra o da küçük herhalde. Yani herhalde diyorum, pek bilmiyorum yaşlarını falan. Başlıyorlar boğuşmaya. Zibidi tabii ondan daha iri. Onu böyle altına alıp da bacağından boynundan ısırmaya başlayınca bunda vik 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 vik. Hemen dönüyor bana bakıyor. Ya <laughs> çocuk çocuk. İster köpek olsun ister insan. Çocuk her yerde çocuk. Sevildiği insana da şımarmayı ah nasıl biliyorlar. İşte böyle biraz işlendim. Birazcık işte onların mamalarını ver, onlarla biraz oyna falan derken zaten bekliyordum. Arkadaşımın ailesi geldi. Hani o köy meydanında ev aldığımız, taş ev aldığımız arkadaşım var ya. Kardeşi de buradan ev almak istiyordu. Onlar da yer bakmaya geldiler. Dedi hadi beraber gidelim. Gittik. Gene bizim Remo kafede oturduk. Güzel bir kahvaltı yaptık. Diyeceksiniz ki niye evde yapmadım? Onlar bir an önce böyle kendi evlerine doğru gitmek istediler. Hani çay demleyeyim falan, yok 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 yok, acele ettiler. Onun için de hadi dedim madem öyle gelin kafede oturalım. Çayımızı kahvemizi içelim. Ya bizim o Remo kafe var ya, gerçekten misafir ağırlamak için de muhteşem bir yer.
Çok ürün yok. Hani öyle tost yaptırayım, gözleme yiyeyim falan onlar yok. Çay, kahve, hani çok sıkışırsan bisküviler falan var. Ama çok güzel bir kafe. <laughs> Fiyatlarına inanamazsınız. Çay 2 lira. Ve çok güzel çaylar. Neyse sonra onlarla bir iki yer baktık. Varmış sağ olsunlar, söylediler çevreden. Gittik oralara baktık. Onlar değerlendirecekler artık. Yani sizler arasında da soranlar oluyor ama yani ben şurada şu var diye bilmiyorum. Hani gelin burada bakacağınız zaman gideriz. Söyledikleri yere beraber bakarız. Böyle yardımcı olabilirim. Ama şu anda hani şura satılıkmış, şu kadarmış diyebileceğim bir de genel bir ortalaması yok köyün. Yani 500'ün altında bir şey yok. Onu biliyorum net olarak. Manzaranızı değiştireyim. Biraz bu koltuk, biraz o koltuk. Sonra bana bir telefon geldi. Ne mutlu. Elektronik internet bağlantısı için bir uydu takmıştı ya, bir alet takmıştı. Ya ne kadar güzel insanlar var. Ne Mutlu Elektronik'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bayındır'daki Ne Mutlu Elektronik. Ünsal Bey, çok teşekkür ediyorum çünkü ya bu zamanda böyle bir şey kaldı mı? O kadar geldiler. Emek verdiler, zaman ayırdılar, yol yaptılar. Dediler ki taktıktan sonra deneyin, İşinize yaramazsa söküp alacağız. Para istemediler, pul istemediler, mırın etmediler, kırın etmediler. Ve hakikaten hani kullanılabiliyor. Ama şöyle hani sayfa açabiliyorsunuz. Ama bir videoyu kesintisiz izleyemiyorsunuz. Yüklemeyi hele çok zor. Telefon geldi bak şimdi ne anlatıyordum? Ha, Ne Mutlu Elektronik'ten söz ediyordum. Diyorum ya, yani o kadar emek verdiler. Sonra sordular nasıl oldu mu? Dedim valla kullanma amacımı başta söylemiştim. Video yüklemek birincil benim için. O zaman dediler size uymuyor bu. Biz isterseniz hani kullan, isterseniz sökelim. Yani işime yaramayacağı için tamam dedim, gelin alın. Bir haftadır en azından ara ara kullandım. Yükleme yapamadığım için iadesini istedim. Geldiler, söktüler. Bir kuruş para istemediler. Yani var mı artık böyle esnaf? Gerçekten çok güzel. Yani sonra geçen gün gittim mermeri kestirdiğimde kaç para? Ne demek abla, para istemem. Yani şehirlerde unuttuk biz bunları. Büyük şehirde artık bilmiyorum her şey para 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 bakılıyormuş gibi geliyor. Buralarda o çocukluğumuzdaki ne önemi var lafını Hatırlatıyorlar insanlar. Usmak motor. Ay Cinayet Hasan abi. Ya nasıl insansın? Yani bize, ben götürdüm işte o aletleri bıraktım. Hemen ertesi gün aramış eşimi, demiş hazır. Yani adam, insanlar bu emek veriyorlar. Ne bileyim, kendi alet edevatlarını güvenip veriyorlar sizi ilk kez görmüşken. Bunlar hala şaşırtıyor beni. Alışınca da herhalde İzmir'e gidince çok zorlanacağım. Ay verandam çok güzel oldu ama. Yani verandada oturmak tam bir keyif oldu. Evet, çok güzel oldu. Yani ben diyordum ki <laughs> şu masadan kalkıp da ağaç altından kalkıp buraya gelmeyiz. Ama buranın rahatını görünce de şimdi buradan kalkmıyoruz. Köy meydanına gideceğim birazdan. Çünkü video yüklemek için bilgisayarı oraya bıraktım. Sağ olsun Remo Kafe'yi işleten gencimiz. Ona emanet ediyorum, ben hazırlıyorum. Bilgisayarı koyuyorum, diyorum sana emanet bu. O da sağ olsun ilgileniyor. Ondan sonra ben işimi gücümü yapıyorum. Sonra gidiyorum tekrar. Yükleme yapılmış oluyor. Bilgisayarı alıp geliyorum. Ya işte böyle. Güzel gidiyor. Hava bayağı esintili. Öğle saatlerinde işte şu anda saat kaç? Bakayım. Saat şu anda 5 17 17. 5'i 17 geçiyor. Çok tatlı bir esinti. Hani şuraya kıvrılıp uyusam üşürüm. Uyuyanın üstüne kar yağar ya. Üşüme olur. Ama hareket halinde olduğumuz için öyle bir şeyi hissetmiyoruz. Bak. Hanımefendi. Verandaya çıkmasını istemiyorum. Gelenler de çünkü. Kimisi korkuyor, kimi tedirgin oluyor, anlıyorum. Ayrıca minderlerin üzerine çıkıp yatmasını istemiyorum. Çünkü dereye giriyor, ıslanıyor, çamur oluyor. Sonra gelip buraya oturması olmaz. Onun için verandadan şimdi indirdim. Ama burada oturup onu seveceğim. Bak bak bak. Herifler nasıl güzel oynuyorlar. Gel. Gel. Burada severim bak. Burada severim, tamam mı? Burada severim. Ama oralara gitmek yok. Bakalım başka kene var mı? Dur bakalım. Allah'ım. Allah'ım şu suratın güzelliğine bakar mısınız? Bakın bakın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bakın bakın. Şu suratın güzelliğine bakın. Şu suratın güzelliğine bakın. Gel. Benim canım, kuzum, tatlım.
Gerçekten laftan anlıyor. Bir tek geçen gün beni çok kızdırdı. Neyse, olumsuzdan söz etmeyeceğiz. Benim kızım çok akıllı. Çok akıllı. Söz dinler değil mi anne? Söz dinler benim kızım. Söz dinliyor musun bebeğim? Hı? Çok güzel bakışlarım var. Yiyeceğim ben seni. Göbüşünü kaşıyalım mı? Aç göbüşü, aç göbüşü. Ha? Oh, oh. Var mı buralarda kenemini? Kulağımda kene yakaladım demin. Taktım eldiveni. Çıkardım. Canım mutlaka yanmıştır ama var ya gık demedi. Çok akıllı benim kızım. Allah Allah. Ay şeyleri yerim ben seni. Ayağın iyileşti mi kuzum? Bakayım. İyi değil mi? Hangi ayaktı? Bu ayaktı. Bu ayaktı. Bu ayakta. Göbiş. Yeter mi? Yeter mi? Göbişi sevdik. Hadi kalk kalk kalk. Hadi kalk kalk. Gel. Bak nasıl şimdi kıskanıyor ötekini. Gel. Zibide, Zibide gel gel. Bak bak bak. Hemen üstüme. <laughs> O gelirdi. Onu severim diye. Sen var ya sen çok fenasın. Sen çok fenasın. Gel Zibidi. Gel. Gel. Bak. Gel Zibidi. Gel. Gel. Bak. <laughs> Gel. Gel anne. Gel. Ay Zibidi bugün ilk defa elime dokundurdu burnunu. Yahu dur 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 dur. Dur dur. Heh. Zibidi gel. Gel anne. Gel kuzum. Ha. Hayır. <laughs> Bak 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 bak. Ah ah. Sen beni mi ısıracaksın? Sen beni mi ısıracaksın ha? <laughs> Ha, ha. Tamam tamam tamam. Öncelik sende. Tamam. Ay! Acıttın ama. <laughs> Zibide. Zibide gel. Gel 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 gel. Zibide. Hayır sen değil. <laughs> Sen değil, sen değil, sen değil. Üstümü başımı batırdın. Değiştireceğiz nasıl olsa. Ne yapıyorsun ya? Sen benim ellerimi mi ısırıyorsun? Ha. Ah! Ah! Hayır. Bu ağız var ya bu ağız. Bu ağız var ya bu ağız. Bu ağız var ya.
Ah, ah, ah. <laughs> Ah, kendi ayağını ısır. <laughs> Şapşirik. Onu mu ısıracaksın? Hı? Hayır, hayır. Sen beni zibidiyle mi karıştırdın? Ha? Git de sen zibidiyle oynaş. Git de zibidiyle oynaş. Ha? O senin böyle bacaklarını ısırsın. Bacaklarını ısırsın. Tamam mı? Tamam mı? Ha? Dün akşam terliğim şöyle bir açıkta şu kısmı, atkısı açılmış. İçgüdüleri ona dedi ki ısır. Bana baktı, ısırıyordu. Döndü bana baktı. Hayır dedim. Değil mi sana? Hemen bıraktı. Sonra da vallahi göze aldım. Terliği kaldırmadım. Terliği kaldırmadım. Sabaha kadar yanında durdu terlik. Ama terliğe dokunmadı. Değil mi? Değil mi akıllı kızım benim? Evet, ben biraz çapa yapayım. Hava serinledi. Nereyi çapalayacağımı göstereyim size. Bu arada Özgen Hanımcığım, güz zeytinimizi bahçenin tam ortasına koyduk. Hani dere kenarı mı güzel olur, çit kenarı mı, şuram buramı derken dedik ki en iyisi biz bunu ortaya koyalım. Böyle bir yer seçtik. Evet, sabah 1, 2, 3 yer çapalamışım. Şimdi devam edeceğim. Oraları da çapalayacağım. Ya çok tatlı değil mi? Biraz önce bir takipçim geldi. Türkan, ellerine sağlık. Kendisi yapmış ya, beni çok mutlu etti bu. Bakın daha ışıkta göstereyim. Ne kadar zarif, ne kadar güzel. Diyor ki kusura bakma küçücük bir şey. Ya hayır, tam tersine. Çok değerli bir şey. Çok güzel. Böyle minik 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 nasıl da güzel yerleştirmiş. Videoda görünmek istemediler. Tamam dedim.
Çok güzel sohbet, muhabbet. Onlar da buradan yer bakıyorlar. Ay inşallah. Yani inşallah Türkanlar buradan bir yer bulsun. Böyle güzel insanlar gelsin. Hem de ay benim bahçemde çok güzel. Bak adını unuttum yine, bir şey demişti. Türkan bu videoyu izlediğinde ne olur yoruma yaz. O güzel kokulu çiçeğin adı neydi? Yine unuttum. Ve ben onu böğürtlen sanıyordum. Ama bir yandan da kokuyu alıyordum. Diyordum ki ya burada çok güzel bir şey kokuyor. Meğer o çiçekmiş. Ay inanılmaz böyle yani hanımeli falan hani çok güzel kokar ya, onun gibi bir koku. Ben şimdi köy meydanına gideceğim. Bilgisayarı oraya bırakmıştım. Sizin için hemen video yüklenmiştir. Yayınla emri verip bilgisayarı alıp geleceğim. Bugün böyle kapat. İn aşağı. Bunu alıştırmaya çalışıyorum verandaya çıkmaması. Verandaya çıkmasını istemiyorum. Sakın. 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 Tamam mı? Haydi bal kızım hoşça kal desin size. Hayır bal kız. Hayır gel. Heh. Hoşça kalın. Bal kız ben gidiyorum. Buralar sana emanet. Tamam mı kızım? Hemen geleceğim. Haydi balım benim.